Kim ayarlarınla oynadı bakayım senin? İhsan mı? Asena.
Boş ver sen babamı da Asena'yı da. Sen ne zamandan beri bu kızın bekçiliğini üstlendin de sana soruyor ya? Ben sana söylemiştim. Yengen olur demiştim.
İşte bakın bana inanmıyorsunuz. Kesin aralarında bir şey var.
Hayırdır, ne oluyor, sen kimsin?
İzin aldın mı koçum?
Neyin izni?
Mahalleye giriş izni.
Ne davası bu? Asena'dan falan mı boşanıyorsun yoksa?
Sevgilim. Ben olmasam sen ne yaparsın? Senin Serra karısıyla nasıl bir bağlantın olabilir Barbar?
Sen az önce demiyor muydun? Sen aslında çok iyi bir insanmışsın. Dünya iyisi birisiymişsin.
Dünya iyisi falan demedim ben bir kere.
Olabilir. Belki bir gün dersin. Nereden biliyorsun?
Sol Yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.